Simgelerde gösterilmeye başladı. Peanut şimdi alt tarafa bir baskın düzenlemeye çalışacak. Bunu genelde Ins ekibinden çok görüyoruz özellikle.
Işından gelir mi acaba? Gelecek mi?
Defansif bir ışından fark ederlerse yapabilirler tabii ki. Likkrit
Geliyor.
geliyor. Arkaya bir ışından daha geliyor. Likkrit'in canı hayli az. Sadece burada şifa var. Şifa kullanıldı ama yetmeyecek. Burada Likkrit düşüyor. Americal'ın başı dertte ve onun içinde skor PraY'de kalıyor.
Gorilla.
Çok güzel bir şekilde Smeb'de. Aynı zamanda Peanut da yine aynı şeyi denemek istiyorlar burada.
Bir kule altı daha mı?
Likkrit'in canı azalmaya devam ediyor. GorillA bu arada. Takastan bir ayrı kötü çıktı.
PraY.
Likkrit burada çok büyük ihtimal düşecek. Sadece bir otomatik saldırdık canı var derken Kuro drive-by buna deniyor galiba. O bu arada Peanut Kira'nın üzerine doğru ilerliyor. Kira Kuro'yu yakalamayı başaracak. Ve en azından ilk skoruyla Albus NoX bu baskına güzel bir cevap verdi. Minin Arnold zaten geldiğiniz zaman çok bir şey bekleyemiyorsunuz. Baskından Kira ters kaldı bu arada.
Kira.
Sıçrasını kullanmak durumunda kaldı. Ezreal ultisi Kira'ya isabet ediyor ve yakalamayı başarıyor onu.
Hey.
Dengeleyiciden sihirli yolculukla uzaklaşmak durumunda kaldı Albus NoX ve ilk kuleyi de burada ROX Tigers alacak. Smurf minyon biçme görevi için yine üst koridorda Kira bu sefer yakalanabilir buraya. Hasar almaya devam ediyor. Koza da tuttu ve bir anda onu da düşürecekler.
PraY.
Şimdi sırada Likkrit var. Bakalım devamı geliyor mu? Peanut çok güzel çıktı orada Bard ultisinden ve onu da düşürecekler.
Güzel bir kozmik bağ.
Yalnız güzel bir kozmik bağ ve en azından Kuro skoruyla Albus NoX burada cevap veriyor. Burada sadece Youmuu var. O GorillA bu arada Smurf'ü yakaladı. Sersem, daha doğrusu mıhlamayı da başaracak.
Yandan geliyor Peanut.
Şimdi sersemleyecek burada Smurf. Koza tutunca o da düşmek durumunda kaldı Smurf. Bakalım yakmaya devam edebilecek mi? Başarılı değil. 3'e 1 bir skor neredeyse alabilmesine rağmen bunu başaramıyor ve skor orada rakibine gidiyor. PraY şimdi Victor'la kapışacak. Ulti bırakıldı üzerine.
Şifasını da kullandı.
Birazcık geri çekilince skorda alamadığını gördük Prey'in. Yalnız Victor ultisi, kaos fırtınası.
<laughs> Yalnız bayağı bir tankladı orada.
Devamı var mı? Devamı varmış ama isabet etmedi. GorillA da burada sıçrasıyla uzaklaşacak.
Hadi, ROX Tigers takımı.
O Steos'un üzerine doğru ilerledi PraY.
PraY.
Orada şifasını da kullandı ama güzel ve zamanlı bir sıçra. Kuro şimdi Kira'nın üzerine oynamak istiyor. Güzel dengeleyici.
Güzel bir ultisi Smeb'den.
Devamı gelecek mi? Smeb orada yakmaya devam ediyor. Steos o alevlerin içine kaçtı.
<laughs> Tutuştur var.
Ve tutuştur Gorilla'yı düşürecek. Smurf'ten güzel ulti. En azından Gorilla'yı düşürmeyi başarıyor. Ama iki kişiyle mücadele etmesi mümkün değil ve arka arkaya skorlar gelmeye burada devam edecek.
Smeb de düştü bu arada.
Miracle bakalım kovalayan var mı? Kovalayan yok. Likkrit'in yine yarı canını aldı Smeb. Attığı zıpkınlarla birlikte.
Ya ANX şu anda buna cevap veremiyor.
Yaktı yine, yaktı orada Miracle'ı.
Smeb.
Önce Miracle'ı düşürmeyi başardı.
Canlar çok az.
PvPStejos'un başı dertte. Kira orada düşecek. Smurf'ün canı çok az. PraY burada bakalım hasar verebilecek mi? Herhangi bir kimseye. Ulti geliyor ama öldüremiyorlar hala. Şimdi kapana kısılmış vaziyette Albus NoX. Üstünde can yenilemeye çalışıyor. Ve ROX Tigers inanılmaz bir performans ortaya koydu. İkinci inhibitörü de burada garanti olsun diye düşürecekler. Maçı bitirmek için önlerinde sadece tek Nexus, pardon iki tane Nexus Kulesi var. İlk Nexus Kulesi düşüyor. Likkrit'in canı hayli az. İkinci Nexus Kulesi'ne de vurmaya devam edecekler burada. Öncesinde tabii ki bir iki tane skor almayı, intikam da almayı ihmal etmiyorlar.
Güzel bir ulti.
Smurf'ün ultisi orada nafile ve ROX Tigers grubu A grubunu birinci olarak bitiriyor. Her ne kadar beklendiği gibi rahat tamamlayamasa da.
Yani beklentilerden çok uzak bir grup performansı bu noktada ROX Tigers'tan geliyor. Muhtemelen grup öncesinde A grubu ne şekilde sonuçlanır diye bir sıralama yapsaydık desek sadece muhtemelen ROX Tigers'ı tutturmuş olurdum ki muhtemelen de benim kendi takım sıralamamda öyle oldu. ANX adına harika bir grup.
Evet.